Merhabalar, Türkiye'nin eğitim ekranı Birikim T V Online dersine hoş geldiniz. Dersimiz felsefe, konumuz Orta Çağ felsefesi. <clears throat> Arkadaşlar, geçen dersimizde ilk çağ felsefesini bitirmiştik. Bugün Orta Çağ felsefesine başlayacağız. Orta Çağ felsefesinde nedir ne değildir? İki büyük gelenek var burada. Onları göreceğiz arkadaşlar. İslam felsefesi ve Hristiyan felsefesi. Ağırlıklı bunların etrafında dolanacağız arkadaşlar. Yani birazdan söyleyeceğim, farklı e, felsefeler de var ama İslam felsefesi ve Hristiyan felsefesi aslında e, Orta Çağ felsefesi deyince aklımıza çıkacak arkadaşlar. Peki başlayalım arkadaşlar. Ee, ünitemizin ismi ikinci yüzyıl on beşinci yüzyıl felsefesi aslında arkadaşlar ama yüzyıl olarak Orta Çağ'a denk geldiği için Orta Çağ felsefesi diye de geçer. E, tıpkı ilk çağda nasıl ilk çağa denk geldiği için e, ilk çağ felsefesi dedik. Bunda da yine Orta Çağ'a denk geldiği için Orta Çağ, e, Orta Çağ felsefesi diyeceğiz aynı zamanda. Yani kaynaklarda tutup e, iki on beşinci yüzyıl felsefesi yazmayabilir. Testlerinizde falan, denemelerde falan denk gelebilirsiniz. E, iki on beş, on beşinci yüzyıl felsefesi eşittir Orta Çağ felsefesi, aynı yani arkadaşlar. Peki başlayalım. iki on beşinci yüzyıl felsefesi Hristiyanlık dininin ve İslamiyet dininin ortaya çıkışıyla şekillenen Hristiyan felsefesi ve İslam felsefesi olarak adlandırılan iki ayrı felsefe geleneğini içine alan dönemdir diyor arkadaşlar. <clears throat> Bu dönemde aslında e, Bizans felsefesi ve Yahudi felsefesi diye de iki ayrı dönemden bahsedilir ama e, çok az etkisi olduğu için, hemen hemen hiç olmadığı için e, bu iki gelenek daha çok ön plana çıktığı için diyelim ya da e, Hristiyanlıktan ve İslamiyet'ten bahsedeceğiz felsefe olarak arkadaşlar. Bu iki geleneğin de birbiriyle ortak yönleri olmakla birlikte temelde ayrılmış oldukları birçok noktada bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Eee Kendi içinde bu iki felsefe de bütünlüklü bir yapı barındırmamaktadır diyor. Mesela Hristiyan felsefesi patristik, patristik ve skolastik olmak üzere iki döneme ayrılıyor. O anlamda bütüncül değil. Kendi içinde bile ayrışmalar olabiliyor arkadaşlar. Bu dönemin felsefelerinin arka planda Antik Yunan'dan yapılan çeviri faaliyetlerinin etkisi olmuş arkadaşlar. O çeviriyi ayrıca parantez açacağım ama e, mantıken şunu düşünmek lazım. Bir felsefe geleneği ortaya çıkacak ama e, felsefenin ortaya çıkabilmesi için bir geçmişe bakmak lazım. Felsefe olarak ne var, ne yapılmış diye. Dolayısıyla felsefenin ana vatanı Antik Yunan. O sebepten e, ilk etapta bir Antik Yunan'a bakıyorlar arkadaşlar. Bu anlamda bir etkilenme e, ve çeviri faaliyetleri var. Ama çeviri faaliyetleriyle ilgili Hristiyanlığın bakış açısı biraz daha farklı. İslamiyet'in e, bakış açısı biraz farklı. Bunları da vakti gelince değineceğiz arkadaşlar.
Ee, Batı'da daha çok Hristiyan dogmalarını destekleyen argümanlara ve e, felsefelere yer verilirken İslam'da pek çok filozofun görüşleri e, tartışmaya açılmıştır diyor. Bir ufak bilgi vermiş olduk burada e, gelecekteki konuyla ilgili. Ee, özetle şunu söylüyor. Hristiyan felsefesi kendi işine yarayan felsefeyi alırken İslam felsefesi biraz daha kapsamlı, biraz daha geniş çerçevede ele almış çeviri faaliyetlerini. Bunun etkisini e, konuşacağız çeviri faaliyetlerinde. E, felsefenin gelişimine bu anlamda, hani katkı anlamında da e, çok fark ettiğini, İslam'ın çok zirve yapmasının sebeplerinden biri olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Hristiyan felsefesi ve İslam felsefesine yönelik vurgulanması gereken bir e, konuda diyor inanca ve bilgiye yaklaşım biçimleri oluyor arkadaşlar. Şimdi Orta Çağ dönemi boyunca karanlık dönem olarak e, adlandırılan Batı'nın aksine İslam açısından aydınlanma dönemi olarak adlandırılan bir süreç söz konusu olacak. Yani Batı'da Hristiyanlıkta karanlık dönem, bizde e, İslamiyet'te aydınlık bir dönem. Yüzyıl olarak baktığımızda aynı yüzyıllarda da e, yaşıyorlar. Dolayısıyla bu anlamda bir çelişki var. Bunların sebepleri tabii ki var arkadaşlar. Batı'da teolojik bir düşünce yapısı hakimken İslam toplumunda e, felsefi ve bilim faaliyetlerinin çok daha canlı görünümde olduğu söylenebilir. Şimdi bazen söylüyorlar e, felsefenin ne etkisi var ki diye. Burada bile görüyoruz ki e, etkisini, katkısını arkadaşlar. Batı teolojik, teolojik e, Tanrı bilimi demek teoloji biliyorsunuz arkadaşlar. İlahiyat yani anlamında. Yani din temelli, din üzerinde her şeyi Allah'a dayandırma anlamında bir şeyden bahsediyorum. E, hocam İslam'da da Allah var. Orada her şeyi Allah'a bakıyoruz. E, evet doğru ama gelişime açık. Bilimsel faaliyetlerin önüne tıkı, tıkamamışız. Zaten Kur'an'da yazıyor, araştırmanıza gerek yok dememişiz. E, araştırmaya önem vermişiz. Bu anlamda e, İslam felsefesi, e, Hristiyan felsefesi, e, felsefesini geçecek arkadaşlar. <clears throat> Birkaç örnek veriliyor mesela arkadaşlar. İşte İbn Heysem onuncu yüzyılda fiziksel optik, meteorolojik optik, katoptrik, dioptrik, yakıcı aynalar, gözün fizyolojisi ve algısı, e, psikoloji alanlarında araştırmalar yapmış arkadaşlar o dönem için. Mesela e, aslında benim e, vurgulamak isteyip de e, biz de eksik kalıyoruz belki ama e, çok reklamımızı yapamıyoruz arkadaşlar. Yani birçok gelişim var ama baktığında işte sanki hepsini Avrupalılar bulmuş gibi e, bizim var olan bilim insanlarının e, faaliyetleri arka planda kalıyor gibi arkadaşlar. Mesela sıvıları değişik kaynama noktalarına göre birbirinden ayırma ilk kez Müslüman bilim insanı Cabir ibn Hayyan tarafından bulunmuş arkadaşlar. Bunu kaç kişi biliyor? Belki de bilmiyoruz. Cebir bin Eflah da on ikinci yüzyılda çubuklu güneş saatini bulan ilk bilim adamıdır diyor arkadaşlar. Bu anlamda hani bilimsel anlamında da ön plana çıktığını göstermek istedik arkadaşlar. Bunlar çok az bilinenler, bir de bilinenler de var. Onlara da geleceğiz arkadaşlar.
Bir tane soru çözelim e, konuyla ilgili. Bu parçadaki açıklama aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemektedir diyor. Orta Çağ Batı toplumlarında Hristiyanlığın evren anlayışı Aristo'nun fizik ve metafiziğinden temel bulmuştur. Aristo'nun kozmolojisi dinsel teolojiyle öylesine kıyaslanmıştır ki ona ters düşen bilimsel çalışmalara olanak tanımak şöyle dursun, öyle çalışmalara yönelen bilginler Engizisyon önünde kimi kez yaşamlarını yitirmeye varan cezalara çarptırılmışlardır diyor arkadaşlar. Ee, şey olarak, gelişim olarak çok açık değil diyor Orta Çağ Hristiyan toplumu. E, bilim anlamında gelişmek isteyen hani düşünürler noktasında da baktığımızda e, cezalarla çarptırılmış. E, Galileo mesela bunun aslında örneklerinden arkadaşlar. Yani Orta Çağ sonrasında da var ama bakalım, Batı'da Orta Çağ boyunca Hristiyan dogmalarını destekleyen görüşler kabul görmüştür diyor. Ee, Hristiyan felsefesinin oluşumunda Doğu toplumlarının bilgi birikiminden yararlanılmıştır. Orta Çağ'da bilimsel araştırmalar bağımsız düşünmeye bağlı olarak yapılmıştır diyor. Batı toplumlarında bilimsel faaliyetler teolojiden bütünüyle soyutlanmıştır. Orta Çağ Doğu ve Batı toplumlarında bilim ve felsefe iç içe geçmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle hazırlığımızı yapalım. Yani bu tarz soru gelir mi? Gelebilir. Ee, konuyu aslında yeni gördük. Ne diyor? Orta Çağ e, boyunca Hristiyan dogmalarını destekleyen görüşler kabul görmüştür. Yani Hristiyanlığın onaylamadığı bir şeyi e, burada zaten itiraz edenler, farklı bir şey vardır diyenler ceza buluyor. Onaylamamışlar. O sebepten e, dogmalar, Hristiyanlığın o kalıpları, o kurallarından bahsediyor arkadaşlar. Bunlar destek görmüş. Bir tane daha çözelim, geçelim sonra. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ İslam felsefesinin Hristiyan felsefesinden ayrılan yönü olarak gösterilebilir diyor. Antik Yunan kaynaklarından çeviriler yapılması, e, İslam felsefesinin Hristiyanlıktan farkı, ona dikkat. Teolojik düşüncenin dışında bilimsel faaliyetlere de yer verilmesi, düşüncede sadece dini dogmaları destekleyen argümanların ileri sürülmesi, inancı akılla temellendirme çabasında olunması, bilgi açısından kutsal metinler dışında hiçbir kaynağa güven duyulmaması. Şimdi bazı şıklar, ha hocam bak bu da doğru, o da doğru, iki tane doğru şık var gibi düşünebiliriz ama yapmamız gereken şey e, soruya göre cevap vermek arkadaşlar. İslam felsefesinin e, Hristiyan felsefesinden ayıran yönü e, diyecek arkadaşlar. B şıkkı teolojik düşüncenin dışında bilimsel faaliyetlere de yer verilmesi. Çünkü Hristiyan felsefesinde teolojiye dayanıyor dedik daha demin ama e, İslamiyet'te de teoloji var. Çünkü Allah inancı orada da var. E, ama e, onun dışında bilim önemli. Antik Yunan'dan çeviriler yaptı dedik arkadaşlar. E, Hristiyan felsefesinin yapmadığı çeviriler de yaptık. Aristo'yu onlar çok sonradan keşfetti mesela. Ama İslam felsefesi ilk başta e, Farabi mesela çok e, etkilenmiştir kendisinden.
Biz ilk başta aldık. Hatta Muallimi evvel ünvanı veriliyor e, Aristoteles arkadaşlar, ilk öğretmen anlamında. Bu bakımdan baktığımızda çok aslında önemli. E, çeviri faaliyetlerinde daha vurgusunu yapacaktık ama e, gelişime katkı anlamında eski var olan bilgilerin üzerine yeni bilgiler ekleyebilmek önemliydi ama onlar eski bilgileri elini tersiyle itip yeni bir şey de üretmediler için doğru. O, doğrusu o sebepten karanlık çağ diyoruz onlara. <coughs> Hristiyan felsefesinin temel problemleri ve özellikleri diyor. Bakalım şimdi. Diyor ki Hristiyan felsefesi Orta Çağ boyunca hakim olan Batı felsefesine verilen addır. Hristiyanlık dinin ortaya çıkışından yaklaşık on beşinci yüzyıla kadar e, geçen süreci işaret eder diyor. E, aslında ikinci yüzyıldan biz başlatacağız tabii ki bunu ama e, milat biliyorsunuz şeydir. Hazreti İsa'nın doğum, doğumu arkadaşlar. E, yani milatın başlangıcından artık kaçıncı yaşındaydı bilmiyorum ama e, Hristiyanlığın gelmesinden itibaren var yani felsefi düşünüşler. Peki bakalım özelliklere. Din her şeyin merkezine alınmıştır. Toplum ve devleti meydana getiren her bir unsurda inancın belirleyici etkisi olmuştur. Yani din hayatın her alanında hemen etkili, etkide olmuş arkadaşlar. Mesela aile yaşamı, ticaret, hukuk ve siyasetin temelini dinsel inanışlar e, konulmuş arkadaşlar. Din ne derse o, kilise daha doğrusu artık ne derse o olacak arkadaşlar. Orta Çağ felsefesi kendisine öte dünyasal ilginin hakim olduğu bir felsefedir arkadaşlar. Ee, amaç öbür dünyaya hazırlık, o dinin getirmiş olduğu bir şeyle arkadaşlar. Devam ediyoruz maddelere. Dini dogmaların akılla temellendirilmesi yapılmıştır. Yani var olan dinsel öğretiler var arkadaşlar. Bunları akla uygun olduğunu göstermeye çalışmışlar. Akıl bu anlamda önem görülmüş. Şöyle bir slogan çıkmış. Akla uygun olan her şey Hristiyanlığa aittir. Hristiyanlığa ait olan her şey de akla uygundur diyor. Dolayısıyla e, aklın bir görevi var, felsefenin bir görevi var. E, inancı temellendirmek. O sebeple kullanılmış arkadaşlar. E, din felsefe ilişkisinden biraz bahsediyor burada. E, dönem boyunca çatışmalı e, görüşler, yani karşılıklı görüşler var. Kimisi felsefenin dinden uzak tutulması gerektiğini söylüyor. Hani dini bozacak anlamında. Kimisi de diyor ki hayır, felsefe ve din hani birlikte gidebilir. O anlamda dini temellendirebiliriz gibi bir yaklaşım aslında arkadaşlar. İnancın akla üstünlüğüne inanılmış e, arkadaşlar. Burada e, Hristiyanlığın teslis, asli günah, inkarnasyon gibi temel konularının akıl ile açıklanamayacağını belirtiliyor. Burada inanç aklın önündedir ve vahiy bilgisi esas alınmalıdır diyor. Yani aklın ulaşamayacağı yerler var. Orada inanç devreye girer. İnanç akıldan üstün tutulmuştur arkadaşlar bu sebepten.
Şöyle İncil'de bir bölüm geçiyor. Diyor ki bilgelerin bilgeliğini yok edeceğim, akıllarının aklını boşa çıkaracağım. İmanınız insan bilgelerine değil Tanrı'nın gücüne dayansın diyor. Belki de hani bu sözden İncil'de geçen, ki hangi İncil'de geçiyor onu da çok emin değilim ya. E, bu sözden hareketle e, şey olmuş olabilir. Bilimin önü tıkanmış olabilir. İnsan bilgisinin e, önemsiz olduğunu, önemli olan Tanrı'nın bilgisi e, diyerekten dine yönlendirilmesi söz konusu olmuş olabilir. E, dolayısıyla bilimin gelişmemesinin sebeplerinden bir tanesi olarak belki söylenebilir arkadaşlar. E, felsefe Antik Yunan'da bütün disiplin veya bilimlerin anası olarak görülüyor iken arkadaşlar Orta Çağ'da vahiy veya Tanrı'nın kelamını konu edinen teolojinin altında bir yer. Yani bilimlerin her şeyin anası iken artık e, teolojinin alt başlığı olmuş oluyor. E, bu şekilde bir değersizleşme var arkadaşlar. Otoriteden bağımsız fikir üretilmesine karşı gelinmiştir diyor arkadaşlar. Otorite din tabii ki. Dinin dışında öyle e, fikirlere çok açık değildi ki demin bahsettik cezalar arkadaşlar. E, Antik Çağ Yunan felsefesinden etkilenmişlerdir. Tabii ki bu anlamda etkilenme var. E, felsefi olarak baktığımızda ilk olarak Platonist'ten bahsettik. E, yeni Platonculuk akımı diye bir şey vardı. O anlamda felsefe daha ortada yok. Ana vatanı olan e, Antik Yunan. Oradan ne alabiliriz diyerekten bu anlamda Antik Yunan e, hem İslam'ı hem de Hristiyanlığı bu anlamda etkilemiş tabii ki arkadaşlar. Doğaya yönelik araştırmalara uzak kalınmış bu dönemde. Çünkü Orta Çağ Hristiyan düşünürleri doğayı Tanrı tarafından bir amaca göre yaratılmış ve düzenlenmiş statik, yani durağan bir e, sistem olarak görüyor. E, Orta Çağ filozoflarına göre maddi dünya ilahi gerçekliğin çok soluk bir gölgesinden başka bir şey değildir. Zaten Tanrı burayı yarattı. O anlamda durağandır, yeni bir şey yok, gelişme yok. Ee, ve biz bunun bilgisine sahibiz. Yani ekstra bir araştırmaya gerek yok diye e, bırakılıyor arkadaşlar. Şimdi bir de dönemlerine bakalım arkadaşlar. E, iki ana döneme ayrılıyor aslında e, Hristiyan felsefesi. İkinci yüzyıl ve sekizinci yüzyıl arasındaki döneme patristik felsefe diyeceğiz. Birazdan içeriğini açacağız. E, sonraki dönem yani sekiz ve on beşinci yüzyıl arasındaki döneme de e, skolastik dönem felsefe diyeceğiz arkadaşlar. Birbirinden tabii ki temelde ayrıldıkları noktalar da var. Başlayalım ilk dönemden. Patristik dönem iki, on beş, iki ve sekizinci yüzyıl arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Diyor ki Hristiyanlığın dogma ve prensiplerini filozofların hücumuna karşı savunmak zorunda olan kilise kendi filozoflarını yetiştirmeye başlamıştır. Düşünce tarihinde bu döneme patristik felsefe denir diyor. Ee, kilise babaları felsefesi olarak da bilinir diyor bu dönem için. Şimdi bilmemiz gereken nokta şu patristikte savunma. Şurada yazıyor. Savunma felsefesi yani apoloji.
Bunlar savunuyor ama neyi savunuyor onu bir anlatalım. Derdimizi burada anlatalım. E, felsefe Antik Yunan olarak baktığımızda çok önemli. E, dolayısıyla yüzyıl olarak baktığımda hani e, yeni Platonculuk ikinci yüzyıla kadar devam ediyor etkisi. Haliyle e, şey yapıyor. E, dönemin popüler olan alanlarından felsefe. Bu bilimler bu kadar gelişmemiş. Dolayısıyla felsefeyi elinin tersiyle itmek, ben felsefe yapmayacağım. Hayır, Avrupa'da felsefe istemiyorum demek mümkün değil arkadaşlar. E, ama e, felsefe sorgular, eleştirir. Din de sorgulanmak istenmez. E, çünkü şöyle istenmez. Yani insanlar, mesela dindar bir insan e, acaba dindeki şu şey doğru mu diye sorgulansın istemez. Daha net konuşayım. Biz Müslümanız mesela. Kur'an-ı Kerim'de Allah bir şey yazmış, bize bir emirleri var. Haşa acaba doğru mu diye sorgulamayız. Allah demişse doğrudur, bitti. Haliyle o anlamda sorgulamak istemeyiz ama felsefe bu sorgulayacak. Bunlar da e, zarar görmemek adına felsefeye karşı dini savunacaklar ama felsefeyle. O sebepten Hristiyan filozof yetiştirecekler arkadaşlar. Yani dönemin filozofları aynı zamanda hani kilisede e, papazlar da diyebiliriz. Kilisenin adamları. O sebepten hani din adamı olarak yetiştirdikleri için arkadaşlar bunları kilise babaları olarak bilinir bunlar. Döneme de bu sebepten e, kilise babaları dönemi de diyebiliriz arkadaşlar. Kilise babaları Hristiyan doktrininin temellerini atmaya çalışan ilk Hristiyan filozoflar ve ilk büyük öğretmenlerdir Hristiyan felsefesinde. Bu dönemde Hristiyan inancına bir öğretici nitelik kazandırma yolundaki çaba ve denemeler ön plandadır. Bu dönemin en önemli kilise babaları Tertullianus, Clemens, Origen ve e, Augustinus arkadaşlar. Ön plana çıkan isimler bunlar. Bunlar hani ilk etapta dini bir e, güçlendirmeye çalışıyorlar. Dini savunmaya çalışacaklar arkadaşlar. İlk etapta düşünce bu. İkinci etapta ne var? Yani skolastik felsefede ne var? Ona bakalım arkadaşlar. sekiz ve on beşinci yüzyıl e, yüzyıllar arasındaki dönemi kapsayacak. Diyor ki patristik felsefe Hristiyan e, inancının felsefi bir temel ve öğretici bir e, pardon öğreti niteliği kazandırmaya çalışır iken skolastik felsefede de bu öğretiyi temellendirme ve sistematik hale getirmeyi e, çabalıyor arkadaşlar. Yani dini öğrettik, yaydık gibisinden bir yaklaşım var e, şeyde. Skolastik'te koruduk hatta. Ama pardon e, patristik'te bu böyle ama skolastik'te artık var olan o inancı temellendirme, güçlendirmek demek aynı zamanda temellendirme ve sistemli bir hale getirmeye çabalayacaklar arkadaşlar. E, skolastik dönemde yapılmak istenen aklı vahiy ile yani e, dinin doğrularıyla birleştirip inanç konularını anlaşılabilir kılmaktır. Bu sebepten skolastik düşüncenin yapmak istediği bir şeyi temellendirmek ya da çürütmek. Yeni bir şey ortaya koymak gibi bir hedefi yok. Temellendirmek ya da çürütmeye çalışmak arkadaşlar.
Amaç dini korumak tabii ki burada. Skolastik felsefe yeni bir şey bulma iddiası taşımaz dedik arkadaşlar. Temellendirmenin ve çürütmenin bir mantıksal temele dayanması gerekirdi. Bu nedenle skolastik felsefe Aristo mantığının argümanlarını kullanmıştır diyor arkadaşlar. İlk dönemde yok ama ikinci dönemde sonlara doğru özellikle Aristo e, değer kazanacak arkadaşlar. Aslında skolastik felsefe sistemleştirilmiş bir teolojidir diyecek e, arkadaşlar. Yani din bilimidir, tanrı bilimidir, e, din ile ilgilidir diyecek arkadaşlar. Normalde e, felsefenin, e, bunu şeyde anlattık, din felsefesinde anlattık, onuncu sınıf felsefesinde. E, felsefenin bir dini öğretmek, bir dini yaymak gibi bir çabası yoktur ama skolastik felsefe bu anlamda e, belki şeylerde soru falan çözersiniz, denemelerde görürsünüz. E, dinin hizmetçisi olarak görülüyor. Dinin hizmetçisi olarak görülüyor. E, o sebepten hani felsefe anlamında ne kadar felsefe ondan da şüphe duyuluyor arkadaşlar. Bu dönemde arkadaşlar ne dedik? Aristo mantığı önem kazanıyor. İnanç konuları herkes tarafından anlaşılır ve kavranır kılınmaya çalışılıyor. Kilise ve din alimleri ön planda yer alacaklar. Ee, tabi buradan hareketle de Sokratik dönemde mantığın kutsal e, hakikatlerin anlaşılmasında araç olarak görüldüğü de söylenebilir arkadaşlar. Dönemin e, öne çıkan isimleri, yani şurada isimler vermiş ama Anselmus biraz daha ön plana çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Ee, Aquinalı Thomas, Ockhamlı William ve Bacon gibi isimler, bunlar ön plana çıkıyor arkadaşlar. Peki school, skola, e, skolastik arkadaşlar, skola yani okul anlamına gelen Latince bir kelimeden türetiliyor arkadaşlar. E, skolastik terimi okul yolu ya da okulculuk anlamında kullanılıyor. Burada o dönemin manastırlarında, okullarında arkadaşlar e, felsefe kullanılıyor ama amaç dini temellendirmek, dini öğretmek, dini yaymak, güçlendirmek arkadaşlar. Bu anlamda okullar bu niyette de kullanılıyor arkadaşlar. Okulculuk anlamında bu sebepten kullanılıyor arkadaşlar. Bir de e, örnek de vermiş. Batı'da kurulan ilk üniversite diye, o da Bologna Üniversitesi, e, Üniversitesi bin seksen sekizde arkadaşlar. İlk üniversite Batı'da. Evet, bir iki soru çözelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin Hristiyan felsefesine ait bir özellik olduğu kesinlikle söylenebilir diyor. Orta Çağ dönemi boyunca Hristiyan felsefesi kendi içine kapalı bir sistem görünümünde olmuştur. İnanç merkezi bir düşünce tarzına sahip olan Hristiyan felsefesinde kilise her şeyin üzerinde bir güce sahiptir diyor. Evrenin yapısının araştırılması, insan ve davranışına önem verilmesi, ana madde probleminin tartışılması, dinsel öğretilerin temellendirilmesi, mutluluk problemine odaklanılması diyor arkadaşlar. Zaten aslında din dediğinde direkt e, aklımıza geliyor ama yine de hani maddelere baktığımızda çıkacak. Dinsel öğretilerin temellendirilmesi arkadaşlar. Hristiyanlık dediği için direkt dinle alakalı olan şeyler gelsin aklımıza.
Şuna da bakalım. Buna göre Orta Çağ'da felsefenin aşağıdaki alanlardan hangisine yaklaştığı söylene, e, söylenmelidir? Orta Çağ döneminde felsefenin din ile ilişkisi inancın pekiştirilmesi anlamında özel bir yere sahiptir. Bu bağlamda her iki alanın birbiriyle yoğun bir ilişkisi olmuştur diyor. Felsefe din ilişkisi. Felsefe ve din dediği için arkadaşlar hani dinle alakalı dedik. Demin yine benzer bir soru olmuş dinle alakalı olduğu için. Teoloji diyeceğiz arkadaşlar. Kavramı işte bu sebepten bilmemiz lazım. Teolojinin ilahiyat yani tanrı bilim anlamına geldiğini bilmemiz lazım. Geçiyorum soruyu. Hristiyan felsefesinin problemleri var arkadaşlar. Biraz problemlere bakalım. Ee, ön plana çıkmış, tartışılmış konular. Birincisi Tanrı varlığını kanıtlama problemi. Yani <coughs> her dönemde inançsızlar olmuştur. Bu anlamda e, Tanrı'ya diye bir şey varsa, yani bizim İslamiyet için de konuşuyorum. E, Allah var diyoruz. Allah'ı göremedik, göremiyoruz. E, haliyle göremediğimiz için inançsızlar bu noktada yok diyebiliyorlar. Bu anlamda Tanrı'yı kanıtlamaya çalışacaklar arkadaşlar. Bu aynı zamanda İslam felsefesinin de yaratıcının varlığını kanıtlama problemi diye bir problemi var. Ee, burada ontolojik ve kozmolojik de birazdan gireceğiz. Ee, kanıtlar var arkadaşlar. Ruhun ölümsüzlüğü problemi var bu dönemde. Kötülük problemi var ki üzerine duracağız. Bir de tümeller problemi var arkadaşlar. Dört temel problem var bu dönemde. Tanrı'nın varlığını kanıtlama problemi dedi, diyelim arkadaşlar. İki farklı kanıt var. Birincisi ontolojik kanıtlama. Ee, ontolojik argüman diye de geçiyor arkadaşlar. Tanrı'nın var olmasını yetkin ve kusursuz olması ile açıklayan bir sav. Yetkisi, yetkin ve kusursuz. Yetkin zaten tam olmak demek. Tam bir Tanrı, her şeyde e, mükemmel bir e, Tanrı anlayışı. Bu kavramdan hareketle, bu anlayıştan hareketle biz Tanrı'yı kavray, e, kavrayıp e, kanıtlayabiliriz diyecek. Tanrı'nın varlığını kavramın kendisinden çıkaran ontolojik argümanını savunan düşünürler, eğer Tanrı var olmasaydı var olmayan bir şey olarak en yetkin varlık olmasının söz konusu olamayacağını belirtirler. Oysa Tanrı tanımı gereği en yetkin varlık olmalıdır ve elbette en yetkin iyi. Varlık yüklemine sahip olmaksızın Tanrı'nın en yetkin iyi olmasının söz konusu olamaz. Buradan çıkan sonuç, eğer tanımı gereği tam e, şey Tanrı en yetkin varlıksa var olduğunun kanıtı bizzat buradadır diyor. Yani bizde mükemmellik duygusu var. Mükemmel bir yaratıcı fikri var daha doğrusu arkadaşlar. Ee, şöyle söylüyorlar. Bunlar e, bunun Tanrı tarafından bizim zihnimize verildiğini, onu bilelim diye bize e, zihnimize yerleştirildiğini söylüyorlar. Tanrı'nın kendisinden mükemmel bir Tanrı anlayışı var bizde. Hani öyle olması lazım. Tanrı yaratıcı varsa eğer mükemmel olmalı diye bir yaklaşımımız var. Bundan hareketle ontoloji kanıtta kanıtlamaya gidecekler. Tanrı'nın kendi kavramından hareketle kanıtlayacaklar arkadaşlar.
Anselmus burada ön plana çıkmış. Orta Çağ Hristiyan felsefesinde bu düşüncenin bir savunucusudur Anselmus. Onun düşüncesinde kavramsal bilgiyle nesnelerin kendisini bilmekteyizdir diyor. Bu önerme kavramsal realizm içinde bir ontolojik kanıtlama girişimini gösterir diyor. Kavramsal realizme geleceğiz arkadaşlar. Ee, kozmolojik kanıtlamaya bakalım. Kozmos düzen demek aslında, evren demek aynı zamanda. İlk neden kanıtı olarak da bilinir bu kanıt. Aynı zamanda nedensellik ilkesine de dayanır diyor arkadaşlar. Ee, yani hiçbir şey nedensiz olmaz. Var olan her şey mutlak olarak kendisinden önce gelen bir şeyden oluşmuştur. Evren de bu şekilde yaratılmıştır diyor. Yani var olan her şey bir nedeni varsa, işte bir olay olmuş, onun sebebi o. Onun sebebi de başka bir şey. O şekilde geriye doğru gittiğimizde evrenle ilgili evreni var eden bir ilk neden olmak zorunda. Çünkü nedensellik ilkesine göre e, bu evren niye var? İşte e, Tanrı'ya dayandıracaklar. Bir ilk neden olmak zorunda, o da Tanrı'dır diyecek arkadaşlar. E, Akinalı Thomas tarafından ileri sürülüyor. Bu şekilde temsilci de söylemiş olalım. E, kozmolojinin evrenden, düzenden, kozmos düzen oradan belki aklınıza gelebilir, E, oluştuğunu, var olan her şey bir nedeni olduğunu, bir düzen varsa onu da oluşturan bir neden olması lazım diyerekten Tanrı var diyecekler arkadaşlar. Şimdi kötülük problemi var. Kötülük problemi de e, işleyelim. Şöyle bir mantık var burada ama arkadaşlar kötülük probleminde. E, diyorlar ki Tanrı madem iyi, madem e, iyi olanı istiyor hep bizden, peki kötülük niye var? Yani Tanrı her şey gücü yetiyorsa eğer, ki yettiği söyleniyor diyor yine orada dönemki tartışmalarda. Ee, istese kötülüğü yok edebilirdi. Kötülük niye var o zaman? Niye yok etmiyor diye bir soru var. Kötülük problemi bu. Buradan iki farklı cevap göreceğiz yine arkadaşlar. Ee, Augustinus'tan başlayalım. Aziz Augustinus'a göre kötülük insan iradesinin özgürlüğünden kaynaklanmaktadır. İnsan özgür iradesi ile iyilik ve kötülüğü seçebilir. Bu irade gücü nedeniyle insan cennet bahçesinden kovulmuştur. Kötülük insanın irade zayıflığının sonucudur. Yani Allah bize irade vermiş. Evet, iyilik var, kötülük var. İkisinden birini seçebiliriz. O bize kalmış diyor. Yani kötülük var ama seçip seçmemek sana kalmış diyor. Akinalı Thomas da e, kötülük diye adlandırdığımız şeylerin bir kısmı zorunlu olarak sonlu bir evrende yaşadığımız gerçeğinin bir sonucudur diyor. Nitekim eşya zaman ve mekanda sınırlanmıştır. Eşya sonsuza kadar var olamaz. İnsan da dahil olmak üzere hepsi fanidir. Dolayısıyla bu sınırlamalar ve beraberinde getirdikleri kötülük en kusursuz evrende dahi gereklidir. Bu yüzden Tanrı'nın iradesine dayandırılamazlar. Yani özetle şunu söylüyor. Özetleyeyim biraz. Tam belki açıklamamış ya da tam anlamamış olabilirsiniz. Şunu söylüyor arkadaşlar. Ee, evet iyilik var, kötülük var ama biz kötülük olmasaydı iyiliğin ne olduğunu bilemeyecektik. O sebepten iyiliğin anlaşılması için kötülük de gerekliydi. Bu e, Tanrı'nın iradesine dayandırılamaz. Evet, iyilik ve kötülük var. Burada bizim iyiliği, iyiliği e, anlamamız için yaratılmıştır tarzı bir şey söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, iyilik ve kötü pardon kötülük problemi noktasında da bu şekil iki farklı durum var. Ruhun ölümsüzlüğü problemi var ama bu e, dersimizde burada kalalım arkadaşlar. Bir dahaki derste kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.